Salam dostlar. Bu safitlənə hər yerdən tapdım. Baxın burda. Belə bir, bir safitqam var. Bura qoymağa yer tapmadım. Keçərəm qarda görəm. Bu arada mənim yanında bir də gəldim. Adım yanımda dostum var. Mənə yaxındır, çox yaxındır. Sən belə yaxındır. Səsini səsini indi indi səsinin gəlir. Gəl. Pala. Çox incə saçı var. Döktördə, <laughs> Dostlar, bəli. Amələ təsiyə, aşağılaşma. Dostlar, mən də alsın. Bir də darsında. Süfrəmiz. A bax bu səvmisən bu süfrənsər? Oy dedə. Mən bunu süfrəndən neyim? Dostlar, indi bəli biz bunun üstün. Dostlar, bunlar sizin hamı, bunlar sizə verərik. <laughs> Dostlar, e, indi baxın. Burda mən bunun üstə rəsm çisəcəyəm. Bax Lazım çikməyə oldu. Ay Allah, boyaları apar bayılıq. Nəsə, rusca ilə çizəcəm bunu. Nə çizəcəyəm? Dostlar, mən də evdəyam. Hey, gəl bax bu oyun oynayaq. Bir də ki dostlar gəldik. Hə, dostlar gəldik. İndi biz burdakı tablette. Baxın. Tabletdə oyun oynayacağıq. Yox, bu artıq. Mənim bir də Time oğlu var. o telefon tutacak bizi gösterecek bir, bir de kayın. bunu koyak kırak ya Allah bunu bak buradan böyle tut gel bir de gel, gel dostlar geldik ben dostlar geldi indi ben bu oyunu oynayacağız dostlar ne oynayacağız bunu uşaklaşma uşaklaşır ha Hı, dostlar. Ne? Benim ben başlıyorum. X başlıyor. X. Ben sen X'den hmm. Ben dairem. Dairem. Bak burada da. Ah. Ah. Çekil. Ne? Dairem. Onun ben daire kız. Ben birinci x başlıyordum. Daire x başlıyor. Ah. Lir. Bu artık ders edip verim. Sen onunla yaz. Sıra sıra, sıra ileride. Sıra sıra bir saat olacak. Bir dakika. Bak bunu yapıya ileride. Ah. Şimdi mem yemek etsin. Mem yemek Ne olmaz ki etsin? Lapur alırsan Hayda. Ama biz şeyin vardı fıcanına da çekelim. Ay dede. Ay bizi Ay da bir bir gal çek gel. başka yere de koy. Yo bak he burası sayılmır. Bak bura sayılmır. bak ben dedi. Dedim de. Neyse. Bak bura sayıl. Bak bura sayılmır. Sayılmır. Mene mene. bunu da bilirsiniz ha. Mene kanalında var. Sayılır. Bir sayılır. Bir sayılır. Bir sayılır. Adı, Nasıl iyi dersin? dostlar Bak bir, ben bir. Ayşe. Bir Bak dostlar ayağım bir, ne, Ayşe sıfır. Oynamırız. Dostlar çok garip bir video oldu. Bir de dostlar. Çok garip ve pis video oldu. Ben bura, bakın bura. İki tane nasıl yapıştıracağım? Yani yapıştırıp geldim. Dostlar baxın bizə bizim ürəyimizdə sıxılır. Bilmirik. Bu oynaqda. Bu da, da sıxıcıdır. Bilmirik nə ayıraq. Dostlar, bir ipucu buldum. Gedin narə takas asırdı ya. Ya yani, saxta takas. Yəni dostumuza takas hazırlayaq. Tə elə olar. Yəni səndə mənimlə bir takas videom var. Yox, elə-belə elə-belə eləyək. Dostlar, elə-belə şey gəl. Yox, boş ver. Sıkıcıdır. Bir dakika dostlar bunların sesini kesip geldim. Dostlar bu arada bizim istirahat edeceği blok idi. Bunun adı. Ben oturuplar burada. Benim balam. Gözü der mi der mi Koy otursunlar. Ay dostlar. Demek. Ay getir. Koy koy bu uzansın. Git bu da bu da git. Koy yok yok uzansın. Oy dedi ne bunlar dedi ne bunlara. Bunu, ben bunu da şişirin. Biz bu arada bunu Bu da bir nara. buldum. Ben burada sen her burada şeyler çekey. Masamızı masamıza mesela iki, şekiller verer de yerlerini değiştirey. Kaç işte bakın. Dostlar gitme istiyor. Ayın koymur gitsin. Gitmesin. Dostlar bu arada bu da bizden iştirak ediyoruz. Bazı mert sağırırdı. Bu arada benim adım Ayandı. Bunun adı Ayşe'dir. Evet, evet. Oy onun nesi biri oynasın. Tamam. Ne mantıklı tamam.